Cumhurbaşkanımızdan su istiyoruz.
İyi. Bu denge.
Çoktan beri böyle ki suyumuz yok. Ben 62 yaşındayım. Su getiremiyorum, eşya yükletemiyorum, su bulamıyorum. Suya gidiyorum kardeşim, su yok, susuzluk. Eşyayla su çekiyor, uzak suyumuz. Su gelmiyor, biz su istiyor.
Kurban olayım, yok çarem yok çarem. Gidecek halım yok yok yok. Bittim ben, bittim canım.
Suyunuz var mı suyunuz? Su.
Suyu kuyu da var.
Nasıl getiriyorsunuz?
Hep getirdiğimiz var işte. Öten çocuğun birine 50 lira verdim. Getirttirdim suyu Zeynal'a.
Her gün bu koyudan su götürüyor, suyumuz yok. İçine de düşüyor. Her gün eşeğin arkadaşımla suya geliyoruz. Evde içecek suyumuz yok.
Zor olmuyor mu?
Çok zor oluyor.
Yollar kötü vallahi. Yollar kötü olduğundan arabalar hep şey oluyor. Lastik ölüyor, arabalar bitiyor. Hani beygirle gidiyor.